Sana verdiğim vazifeyi halledebildin mi bari? Flatius kaçtı efendim. Sadakatinin karşılığını İsa'nın cennetinde alacaksın. İsa'nın cenneti için değil. Türkleri cehenneme göndermek için papaya hizmet ediyorum efendim. Vakit geldi. Fotoğraflar poliste de değil, kızda da değil. Fotoğraflar sendeyse bana ver. Bak kardeş, Hakkari Çukurcu orası. Kardeşinden ötelediğim adamların kolunu bacağını topladım ben. Kurşun yedim, can aldım, can verdim. Ben sana bunları neden anlatıyorum biliyor musun? Ben doluyum kardeş. Patlamaya hazır volkanlar var yani. Ya duman önden tüter. Öyleymiş de. Eserde Maraşlı da var tabii. Sen onu onunla çarp. Şimdi git bu evden. Bütün acımı senden çıkarmayayım. Bu da demek oluyor ki bir daha görüşeceğiz. Adresim belli.